Elhamdülillah, <clears throat> elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ya büneyye ekimis-salâh ve emur bil ma'rufi ve enhe anil munkar vesbir alâ mâ esâbek inne zâlike min azmil umûr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm mâ nehale vâlidun veleden min nahlin efdale min edebin hasen. Sadaka Resulullah ve netaka bi'ullah kemâ kâl. Aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, bizi Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bu mübarek günde emriyle Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Bu emirle <clears throat> Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bu cuma gününde, bu mübarek saatlerde bizi bir araya getirmiştir. Rabbimize sonsuz hamd ve senalar ediyor. Ve yine sonsuz hamdü senalar olsun ki binlerce, milyonlarca insan içerisinden bizi İslam şerefiyle şereflendirmiş, Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ümmet olma özelliğini, vasfını, şerefini bize bahşetmiştir. O bakımdandır ki mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah <clears throat> Celle ve Ala Hazretlerinin emir ve buyruklarına mutlaka ve mutlaka hem dünyamız için hem de ahiret için uyalım, uymaya çalışalım. Noksanlıklarımız ve kusurlarımızdan dolayı da Rabbimize rücu edelim, dönelim. Bakın dün gece mübarek Berat kandiliydi. Berat kandili olarak söyleniyor. Bu kandili idrak ettik. Ve Allah nasip ederse tabi bundan sonra da Ramazan ayına kadar ve ondan sonra devam edecek olan mübarek geceler kandillerimiz var.
Mümin kardeşlerim, üstünlük olarak hiçbir ferdin, hiçbir ferde, hiçbir kişinin, hiçbir başka kimseye üstünlüğü yok. Mal itibariyle mülk, efendim makam vesaire aklınıza ne gelirse üstünlük yoktur. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah onun için buyuruyor ki İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en fazla Allah'tan korkanınız, yani takva sahibi olanınız Allah katında en üstün olanınızdır diye buyurulmaktadır. Mümin kardeşler, onun için bu ölçüler içerisinde kainata nazar ettiğimizde, baktığımızda hepimizin Hazreti Adem'den geldiğini görüp ve anlayıp biliyoruz. Zaten bu böyledir. Hazreti Adem'i yaratmış, bugün ve tabii dün de toprak altına gidenlerle beraber artık ne kadar nesil, kişi, insan gelmiş geçmişse biz bilemiyoruz. Ama şu ortamda yapılan hesaplara göre 8 milyar insan vardır. Bunların hepsi Hazreti Adem'in çocuklarıdır. Ve dolayısıyla bizler insan olarak evet birbirimizin kardeşi durumundayız. Üstünlük ancak takvadadır. Yoksa diğer şeylerde değildir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de kullukum min Adem ve Ademu min turab. Hepiniz Adem'densiniz. Onun ahvadısınız. Onun neslinden geliyorsunuz. Onun çoluk çocuğusunuz. Kadın olun, erkek olun, onun neslinden geliyorsunuz. Yoksa yanlış olarak söylenenler, onlar tabii ki aslı astarı olmayan şeylerdir. Doğru olan şeyler değil. İslam'ın görüşü budur. Bunu biz canı gönülden kabul ediyoruz. Ve bu nesil ki dünyaya gelmiş sorumludur, yükümlüdür. Emirlerle, yasaklarla sorumludur ve bu yaptıklarından dolayı herkese sorulacaktır müminler. Bundan kurtuluş yoktur. Bu ikaz Kur'an'ımızın ikazıdır. Bu ikaz sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ikazıdır, uyarmalarıdır. Yarın mahcup olmayalım diye evet biz uyarılmışızdır. Cenab-ı Erhamur Rahimin olan Allah rahmetli olanların, yani merhametli, en merhametlisi olan Cenab-ı Allah <clears throat> Celle ve Ala Hazretleri de zaten birçok peygamber göndermiş.
Ve likulli kavmin had. Her bir kavim için, millet için mutlaka yol gösterici, yani doğru yolu gösterici peygamberler gelmiştir. Peygamberlik peygamberimizle bitmiş ama ondan sonra gelecek bu tebliğ vazifesini yapan ehli sünnet vel cemaat alimleri vardı. Bu ila yevmil kıyame, kıyamete kadar da devam edecek. Onun içindir biz Müslümanlar olarak ne olursa olsun yaratılmışı hoş gördük, Yaradan'dan ötürü diyor ya, evet biz yaratılmışı hoş görmüşüz. Çünkü Cenab-ı Allah öyle yaratmıştır. Ama kiminin kaderini öyle yapmış, inancın, yani daha doğrusu kendisi yapmıştır. Cenab-ı Allah zoraki böyle bir kafir olacaksın, Müslüman olacaksın veyahut da efendim ne bileyim ateist olacaksın. Böyle bir zorlama yok. İnsan kendi düşüncesine göre yani bunu bu şekilde yapıyor. Tabii bu düşünce kendisine ezeli düşmanımız olan şeytan tarafından anlatılıyor. O bize böyle durmadan telkin ediyor. Saptırabildikleri olduğu gibi saptıramadıkları da olmuştur. Mümin kardeşlerim, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Ne demek? Bakınız ne buyuruyor Peygamber. Ne kadar şefkatli, merhametli ve yumuşak bir kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Her doğan kişi islam yaratılışı üzere, islam fıtratı üzere doğar. Ama anne babası kendi inancı tarafına çeker de kimisi Yahudi olur, kimisi Mecusi. Yani ne demek ki Mecusi? Ateşe tapanlardan olur. Aman Allah'ım. Değil mi? Ateşe tapılır mı? O bile değil mi? Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeydir. Onun yarattığı şeyin dışında hiçbir şey yok. Mecusi olur diyor. Yuhevvidani ev yümeccisani. Ya mecusi olur ya Yahudi olur diyor. Ve sonra da herkes tabii inancına göre ne yapar? Karşılık bulur. O bakımdan mümin kardeşlerim, hidayeti veren Allah da insan, kişi, fert, şahıs kötü yolda iradesini kullanırsa kötülüğü de yaradan Allah'tır. İyiliği de yaradan Allah. Hani biz bazı sapık mezheplerin de söyledikleri ihtilaflı konudur ama yani kul kendi fiilinin halikıdır derler. Yaptığı işi kul kendisi yaratır. Cenab-ı Allah'ın hiçbir dahli yoktur.
Halbuki mümin kardeşim yanlış bir şey, bakınız bunlar evet böyle yanlış olarak ortaya çıkmış fırak-ı dalle diyorlar eskiler. Yani sapık olan yollardır, fırkalardır, hiziplerdir, toplumlardır. Siz hiç dikkat ettiniz mi şu hadis-i şerife? Çok söyledim. Mutlaka dikkat ettiniz de ama ben yine dikkatinizi çekiyorum. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacaktır. Kulluha finnar. İlla vahide. Şu işaretimi görüyor musunuz? İlla vahide. Görüyor musunuz? Yani bakıyorsunuz da görüyor musunuz diye soruyorum. Değil mi? Görüyorsunuz. Bu ne demek? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 73 fırkanın 72'si dalalettedir, ateştedir, nardadır. Allah Allah. İlla vahideten. Sadece şu bir olan var ya, o kişi, o kimseler müstesna. Kim onlar? Evet. Kim on? Sapmayanlar, doğru yolda olanlar. Bunlara fırka-i naciye denir. Kurtuluşa ermiş olanların kendisi. Mümin kardeşlerim, kul, mümin, yani kişi hani kendi fiilinin halikıdır derken neyi inkar ediyor bunlar? Demek ki Allah'ın kudretini, evet gücünü, kuvvetini inkar, halik olduğunu inkar ediyor. Onun için bunlar nereden oluyor? Fırak-ı Naciye'den kurtulmuşa erenlerden midir, dalleden midir? Siz bana cevap verir misiniz? Hangisidir? Evet, sükut, sessizlik. Tabiatıyla ne diyeceksiniz? Böyle Allah'ın emrinin dışına çıkanlar fırak-ı dalle dediğimiz sapık yollardır. Bunlar da 72 tanedir. Bir tanesi kurtuluş eriyor. Şu orantıyı bir dikkatini almanızı istiyorum. Mümin kardeşler, onun için İslam, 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 Kur'an, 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 kıble, kıble, evet. Namaz, namaz, oruç, oruç. Bunlar bizi kurtuluşa götürecektir. Mümin kardeşlerim, derse başlarken okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Allah dikkatimizi çekiyor. <clears throat> Aslında Lokman peygamber oğluna nasihat ediyor. Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Ne diyor? Ya büneyye, oğulcuğum, yavrucuğum, yani ciğerparem, benim vücudumun bir parçası.
Evet, olarak ifade buyuruyor. Yavrucuğum, değil mi? Onlar evlatlarımız, bizim ciğerparelerimiz değil mi? Tabii. Onların sıkıntıya düşmesi anneyi babayı ne yapar? Üzüntüye sevk eder. Yemeden içmeden kesilir. Gece gündüz onu öyle değil mi? Çünkü bu yaratılışımızda olarak insan içerisine konulmuş olan bir acıma, şefkat, merhamet duygusu. Bu sadece insanda değil, diğer varlıklara da verilmiş. Annelik özellikle duygusu verilmiştir. Küçücük varlıklar, kuşlar değil mi? Veyahut da başka varlıklar diyelim bunlar. Evet, yavrusuna bir saldırı olduğu zaman nasıl da değil mi? Onu muhafaza etmeye çalışıyor. İşte bu itibarladır ki Lokmân Peygamber de öyle diyor. Yani bunu yapmazsanız yavrularım, evlatlarım çok kendinize yazık edersiniz. Sizlere yazık olur. Sizlere yazık olur. Dikkat edin. Ya büneyye. Ekimis salate, namazı kıl. Dost doğru kıl. Şu namazı kıl da dost doğru kıl. Ama hatan olur. Belki Kur'an okumakta hatan olur. Belki yani çeşitli hataların olursa sehiv, secde ile onları ikmal etme durumu olursa olur. O da olur. O da dinimizde kolay. Ama kılmamazlık sakın yapma. 5 vakit namazı kıl. Değil mi? Bunları yap. Ekimis salat. Dost doğru kıl. Ve emur bil ma'rufi, ve iyiliği de emret. Kötülük yok. Kötülüğü emretme. Kötülüğü emreder yaparsan yapan kadar günah o emreden kişiye de yazılmaktadır ki maazallah. Mümin kardeşlerim, bu anlattıklarımla size çok kötü bir tablo mu çiziyorum diyorsun? Yok. Ama iş gerçektir, öyle olacak. Bugün anlamıyoruz ama veya anlayanlar çok az ama inkar ediyor ama yarın çok geç olacak. Onlar va sübura diyecekler. Bana yazıklar olsun. Eyvah bana, eyvah bana. Beni ya Rab tekrar dünyaya çevir gönder de. Yani artık sana secdeden, ibadetten başımı kaldırmayayım. Yani ne diyorlar? Dört dörtlük bir Müslüman olmaya olacağım. Söz veriyor orada böyle pişmanlıklar içerisinde diyor. Dönmek kabil mi Müslüman kardeş? Yok. Fırsat gidiyor. İnsanoğlu gözünü yumduğu zaman artık oradan geriye dönüş yoktur.
O mezara girdikten sonra o mezarın karanlık olan, tabii karanlık olarak derken müminlere apaydınlık, nur olacak. Orada namazımız nur olacak, nur. Biz namazı onun için kılıyoruz. Rabbimizin hiçbir zaman namazımıza, niyazımıza, efendim bizim yaptığımız diğer hayr-ı hasenata ihtiyacı yok. Kendimiz için bunu yapıyoruz. Değil mi? O kapkaranlık mezarın öyle görün penceresi yok, kapısı yok. Sabahı ne zamandır? 12 saat, 8 saat sonra mı? Yok. Sabahı kıyamet sabahına kadar devam ediyor. Ne kadar uzun bir. Ama tabii söylediği karanlık gece dedik ama Peygamberimiz buyuruyor ki Es-salatu nurun, namaz nurdur, mezarda nur. Senin etrafını o karanlık gibi olan yerde, değil mi? Hem genişletecek hem de sana aydınlık, nur olacaktır. Öyle nur dediğimizde bir lambanın ışığı değil, bir elektrik ışığı değil. Nur, nur. Evet, nur, nur olacaktır. Öyle yakıtı biten, ondan sonra böyle ne bileyim üflemekle sönen bir nuru değil, öyle olacak. Onun için bunlar var. Ve emur bil marufi venhe anil münker. Kötülükten de sakındır, yasakla. Gücün yetiyorsa can kardeşindir, bir kötülük yapıyor. Ona güzel sözle söyle. Kardeşim bak, bunlar yasak. Senin adın Müslüman adı. Annenin adı babanın Müslüman. Aba Müslümanın, evet, adıdır, soyadıdır. Yani adıdır. Bunları vermiş sana. Çünkü Müslüman bir nesilden ve kuşaktan geliyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin asırlardan asırlara geldiği, intikal ederek gelen bir İslam'dan geliyor. Müslümanlıktan geliyor. Onun için vesbir alama esabek, sana musibet ve herhangi bir bela geldiği zaman da ona sabret diye buyruluyor. Mümin kardeşlerim, işte bundan dolayıdır ki sadece kendimizin kurtuluşu kafi değildir. Kafidir ama kafi değildir diyorum. Çünkü kendi neslimizin, çoluk çocuğumuzun da İslam ile müşerref olduktan sonra İslam'ın emirlerini öğretmekle, ona bildirmekle, anlatmakla bir ebeveyn olarak bizler mesulüz, sorumluyuz. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Hepiniz çobansınız ve her çoban güttüğü sürüsünden mesuldür buyurulmaktadır.
O bakımdandır ki mümin kardeşlerim, demek ki onların da kurtuluşu için İslam'ı öğretelim, namaz kılmayı öğretelim, asla İslam'ın yasakladıklarını bildirelim, onlardan sakındırmaya çalışalım, helallerini, haramlarını anlatmaya çalışalım. Kurtuluş budur. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol deniliyor ya, işte budur. Başka, evet, inanışlar olabilir. Biz zoraki hiçbir kimseye, hani ne derler, Demokles'in kılıcı diye bir tabir vardır edebiyatta veya şeylerde. Yani zoraki böyle başa koyup da hadi sen de Müslüman ol, yoksa oldun oldun kellen uçar olmaz. Demek ki yok. Leste aleyhim bimusaytir. Evet, sen peygamberim inanmayanlar içerisinde böyle onları zoraki kılıç kuvvetiyle İslamiyet'e çağırmakla yükümlü değil. Sen tebliğ edeceksin. Onlar kendi gönülleriyle inanıyorlarsa ne ala, inanmıyorlarsa bırak oldukları gibi yaşasınlar. Ama tabii bizim dinimize de inançlarımıza da saygılı olsunlar. Biz nasıl ki onlara müsamaha ediyoruz, değil mi? Onlar da bizim inancımıza evet ne yapmaları lazım? Saygılı olmaları lazım. Din budur. La ikraha fi'd-din. La ikraha fi'd-din. Bak, la ikraha fi'd-din. Dinde ne demek? Zorlama yok. Zorlama yok. Değil mi? Zorlama yok. O itibarlıdır ki mümin kardeşlerim, demek oluyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Lokman'ın oğluna vasiyeti bu. Kur'an'da zikrediyor, ibret alalım, örnek alalım diye. İbret alanlardan olalım, geri kalanlardan olmayalım. Geceleyin herkes uykuda iken biz yol almaya çalışalım. Tevbe istiğfarla. Özel geceleri, kandil geceleri, mübarek geceleri ganimet bilelim. Ganimete şu anda konalım ki ganimetlerin daha baha biçilmeyen olanı yarın kıyamet günündedir. Ona nail olalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Fe izâ kuri'el Kur'âne festemi'û leh ve ansitu. Barakallah.